Brüksel lahanasının detaylı faydalarından bahsedeceğim. Brüksel lahanası 100 gramında 35 kalori, 7 gram karbonhidrat, 3 gram lif içerir. K vitamini ihtiyacının %175'ini karşılar, C vitamini ihtiyacının %103'ünü karşılar, A vitamini ihtiyacının %15'ini karşılar, B9 vitamini ihtiyacının yani folatın %15'ini karşılar, manganezin %11'ini karşılar, B6 vitamininin %9'unu karşılar, fosforun %9'unu karşılar. Bunlar Brüksel lahanasının 100 gramında olan mikrobesin değerleridir. Mikrobesin değerleri ihtiyacı 2000 kalorilik bir diyete oranlıdır. Yani 3000 kalori tüketiyorsanız eğer bunun 1,5 katı daha fazla mikrobesin değerlerine ihtiyacınız olacaktır. Brüksel lahanası normal lahananın ufağı gibidir. Aynı resimde görüldüğü üzere. Brüksel lahanası alfa-linolenik asit olan omega 3 yağ asitlerini içerir. Brüksel lahanasının içindeki kuersetin kan basıncı düzeyini düzenler. Brüksel lahanasının içerisindeki kaempferol kronik hastalıklara karşı korur. Brüksel lahanasının içerisindeki sülforafan antioksidandır, antiinflamatuardır. Brüksel lahanasının içerisindeki indol 3 karbinol detoksifikasyonu uyarır. Brüksel lahanasının içerisindeki kolin beyin ve hafıza gelişimini olumlu etkiler. Brüksel lahanası çiğ olarak daha fazla besin maddesi bulundurur. Brüksel lahanası hakkında uyarı. Önceden var olan tiroid sorunlarını kötüleştirebilir. Sebzeleri en doğru pişirme yöntemleri sıralamasından bahsedelim. 1. Mikrodalga fırın, 2. Fırın, 3. Tavada biraz yağ ile orta düşük sıcaklıkta pişirme, 4. Buharda pişirme, 5. Suda haşlama, 6. Düdüklü tencerede pişirme. Sebzelerin mikro besin değerlerine yani vitamin, mineral, antioksidan açısından en az kaybı uğratan pişirme yöntemleri bunlardır. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek istiyorsanız yorum atabilirsiniz. İyi günler.